Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda iki bin yirmi beşe bir merkezi atama süreci hakkında konuşmaya gayret göstereceğiz. Herkesin en çok merak ettiği birkaç önemli soru var. Onların bilgisini size aktarmış olacağım. Yarın itibariyle merkezi atama başlamış olacaktır on Temmuz tarihinde. Kılavuz yayınlandığı zaman doğru tercih nasıl yapılır ve nereden tercihinizi vereceksiniz ilgili bütün kısımları tek tek aktaracağımı belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Tabii bunun haricinde elimizden geldiği kadarıyla merkezi atama haricinde de diğer farklı tüm bakanlıkları da sizlerin karşısına çıkarmaya gayret göstermiş olacağım. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak tüm atama süreçlerinden haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlarım. Tabii branş bazında sıralama da açıklanmış oldu. Kiminizinki ileri, kiminizinki geriye gitti. Kiminizinki aşağı yukarı aynı yerde kalmış oldu. Bunun temel sebebi yani yeni mezun olan kişiler veya aktif öğrencilik sistemde yeni gözüktüğü için haliyle onlar da devreye girmiş olduğunu da belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Tabii Ö S Y M branş bazındaki sıralama net bilgiyi her zaman ortaya koymaz. Çünkü e, Ö S Y M haricinde birçok yere atanan kişiler de mevcut. Haliyle onları sistem görmüyor. O yüzden çok da dikkate almamanız gerektiğini de vurgulamak istiyorum. Aşağı yukarı aslında bir tahmini rakam sizlerin karşısına çıkarmış oluyorlar arkadaşlarım. Tabii bunun haricinde Ö S Y M merkezi alım kılavuz ne zaman yayınlanacak? on Temmuz öğle saatleri veya öğleden sonraki süreçte yayınlanacaktır. Normalde on ile on iki saat on on iki arasında yayınlanıyor ama geçenki merkezi atamada bayağı bir geç olmuştu. dört beşi bulmuştu. Yani yine öyle olabilir ama on Temmuz bitmeden muhakkak kılavuz karşımıza çıkacaktır. E, gün içerisinde illaki karşımıza çıkaracaklardır. Kılavuz yayınlandığı zaman nasıl ve nereden başvuru yapacaksınız? Neye dikkat etmeniz gerekiyor? Tümünü bu videolarda aktarmış olacağımı da belirtmek istiyorum. Dediğim gibi abone olarak tüm süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Toplam itibariyle otuz tercih hakkınız mevcuttur ve herhangi bir yazılı veya sözlü sınav yoktur. Kadrolu atamadır. Herhangi bir yere atanan kimselerin daha öncesinde merkezi atamada atanan kimselerin buraya başvuru hakkı yok. Bir başka merkezi atamada atanıp, yani bundan bir önceki merkezi atamada atanıp da buraya başvuru yapmanıza sistem izin vermez. Bunun da bilgisini aktarmış olayım sevgili dostlarım. Tabii bunun da yanı sıra en çok merak edilen diğer bir kısımda hocam burada tayin hakları var mı? Genel itibariyle tayin hakları zaten var. Hani Çaykur'da veya işte farklı kit alımları diyorlar işte onlara. Kit alımlarında e, genel itibariyle dört yıl veya beş yıl orada mecburi çalışacaksın diyor. Daha sonra tayin isteyebilirsin diyor. Yani imkansız değil ama belli bir süre orada çalışmanız gerekiyor. Bu kurumdan kuruma değişik gösteriyor. Kılavuz yayınlansın, o konuya tekrar değineceğimizi belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Tabii bunun yanı sıra hocam Ö S Y M tercih ücreti isteyecek mi?
Yüksek bir ihtimalle ikinci atama olduğu için tercih ücreti isteyecektir. Ama bunun da bilgisini ben size günü yarın itibariyle aktarmış olurum net bir şekilde. Genel itibariyle ilk merkezi atamada tercih ücreti istemiyorlar ama ikinci tercih ücretinde ikinci merkezi atamada tercih ücreti istiyorlar. yüz yirmi yüz otuz bandında bir rakam olabilir arkadaşlar. Yarın net bir şekilde sizlerin karşısına çıkarmış olurum. Diğer önemli kısımları, branş bazındaki sıralamayı yorum kısmına sabitledim. Rahatlıkla oradan erişim sağlayacaksınız. Lise, ön lisans, lisans umarım güzel sayı ayrılır. İnşallah iki bin bir, üç bin bir, dört bin bir nitelik kodları bu kez ayrılmıştır diye umut ediyorum. Herkesin gönlüne olsun diyorum. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve sizlerin de atandığı haberini görmek duasıyla. Şimdilik kendinize iyi bakın, hoşça kalın.